Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun.
Seslendiren Ahmet Sadıkoğlu. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
İklimi aziz dinleyenler, Kur'an-ı Kerim'in ebedi hakikatlerinden süzülen bir gönül yolculuğuna daha hoş geldiniz. Bugün programımızda Maide Suresinin yüz on sekizinci sayfasında yer alan altmış beşinci, altmış altıncı, altmış yedinci, altmış sekizinci, altmış dokuzuncu ve yetmişinci ayet-i kerimeleri ele alacağız. Bu ayetlerde iman ile saadet arasındaki kuvvetli bağ, ilahi kitapların hakkıyla yaşanmasının neticeleri, peygamberlik vazifesinin ağırlığı ve insanlık tarihindeki ibretli tablolar ders verilmektedir. Ayetlerin günümüze bakan hikmetli yönlerini ise Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur külliyatındaki veciz izahlarıyla birlikte tefekkür, gönüllerimizi Kur'an'ın nuruna, akıllarımızı Risale-i Nur'un burhanlarına açıyoruz. altmış beşinci ayeti kerime met. Bununla birlikte gerçekten ehli kitap iman edip günahlardan sakınsalardı, mutlaka kötülüklerini kendilerinden örterdik ve elbette onları naim cennetlerine koyardık. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, imanın hem dünyada hem ahirette rahmet kapılarını açtığını şöyle ifade eder. İman, insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Küfür ise insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. altmış altıncı ayeti kerime met. Ve eğer gerçekten onlar Tevrat'ı, İncil'i ve Rablerinden kendilerine indirilen Kur'an'ı hakkıyla tatbik etselerdi, mutlaka üstlerinden ve ayaklarının altından yerlerdi. İçlerinde aşırılığa kaçmayan bir ümmet vardır. Fakat onlardan birçoğu var ki yapmakta oldukları şey ne kötüdür. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ilahi kanunlara uygun yaşamanın bereketini şöyle açıklar. Şeriat-ı fıtriyeye muhalefet eden hayatın saadetini kaybeder. İlahi kanunlara itaat ise bereketi netice verir. altmış yedinci ayeti kerime. Ey peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Artık bunu yapmazsan o takdirde onun gönderdiklerini tebliğ etmemiş olursun. Ve Allah seni insanlardan muhafaza edecektir. Şüphe yok ki Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmez. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bu ayetin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında büyük bir mucizeyi ilan ettiğini şöyle anlatır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hıfzı ve ismeti açık bir mucizedir. Ve Allah seni insanlardan muhafaza edecektir ayeti, onun hayatı boyunca nasıl ilahi koruma altında bulunduğunu güneş gibi gösterir.
altmış sekizinci ayet-i kerime de ki ey ehli kitap! Siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilen Kur'an'ı hakkıyla tatbik etmedikçe hiçbir şey üzere değilsiniz. Ve andolsun ki Rabbinden sana indirilen bu Kur'an onlardan birçoğuna azgınlık ve küfrü artıracaktır. Öyleyse o kafirler topluluğu için üzülme. Üstad, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hakikatin inkar edilmesi halinde nurun ateşe dönüşeceğini şöyle ifade eder. Sebebiyle fasıklar hakkında nur, nara inkılap etmiştir. Nasıl ki güneş ışığı pis maddelerde teaffün eder. İşaret altmış dokuzuncu ayet-i kerime. Şüphesiz ki iman edenler, Yahudi olanlar, Sabiler ve Hristiyanlar yok mu? Onlardan kim Allah'a ve ahiret gününe iman edip salih amel işlerse artık onlara korku yoktur ve onlar mahzun olmazlar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin izahı Üstad Hazretleri bu ayetin iman esasını merkeze aldığını şöyle belirtir. Allah katında makbuliyetin esası iman ve salih ameldir. İsimler ve şekiller değil, hakiki iman esastır. yetmişinci ayet-i kerime metin. And olsun ki İsrailoğullarının sağlam sözünü almış ve onlara peygamberler göndermiştik. Ne zaman bir peygamber onlara nefislerinin hoşlanmadığı bir şeyi getirdi ise, bir kısmını yalanladılar, bir kısmını da öldürüyorlardı. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin izahı, Üstad nefsin hakikate düşmanlığını şöyle özetler. Nefsi emmare, hakkı kabul etmek istemez. Hakikat ağır geldiği için ekseriya inkar yolunu tutar. Kıymetli dinleyenler, Kur'an'ın nurlu beyanı ve Risale-i Nur'un hikmetli dersleriyle bir programın daha sonuna geldik. İlahi kitapları hayatına rehber edinen, imanını salih amelle süsleyen ve peygamberlerin izinden ayrılmayan kullardan olmak niyazıyla huzurlarınızdan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin şu duasıyla ayrılıyoruz. Ya Rabbi, bizleri imanla yaşat, imanla kabre koy ve imanla haşret. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla nurlandır, bizleri nefsimizin ve şeytanın şerrinden muhafaza eyle. Amin. Bir başka programda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bu anlam yolculuğunun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalplerimizde yankılandırmaya, hayatımıza rehber kılmaya gayret ettik. Ümit ederiz ki gönlünüze dokunan bir anlam, ruhunuza huzur veren bir esinti bırakabilmişizdir. Ben Ahmet Sadıkoğlu. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo F M doksan altı nokta beş.